Ona bağlandığında özgür hissettin ama bir yandan da içten içe bir karanlık seni sardı. Onun gözlerinde bir şey vardı. Tanıdık ama tehlikeli. Carl Jung der ki, bu kişi senin aşkın değil, gölgen olabilir. Bu bir aşk hikayesi değil. Bu ruhunun karanlıkla sınavı. Jung'un gölge kavramı detaylı anlatılır. Toplumun kabul etmeyeceğini düşündüğün her yönünü bilinçaltına gömersin. Ama onlar orada kaybolmaz. Sadece görünmez olurlar. Aşkta gölgeyle karşılaşmak. Bazı insanlar bizde mantıksız bir çekim yaratır. Bizi büyüler. Çünkü bilinçaltımız onları tanır. Onlar bastırdığımız yanlarımızı bize gösterir. Psikolojik örnek. Kendini hep kibar biri olarak tanımladın ama asi birine aşık oldun. Çünkü içinde bastırdığın öfke o kişide seni çekti. Aşkta karşı tarafı mı seviyoruz yoksa içimizdeki bir imgeyi mi? Jung'a göre aşkta çoğu zaman bir kişiyi değil, kendi içimizdeki tamamlanmamış yanları sevebiliriz. Bilinç dışında bir tamamlanma arzusu. Onu seviyorsun çünkü seni bütün hissettiriyor. Ama bu bütünlük sahte bir aynadan ibaret olabilir. Mini hikaye, Esra, özgüvensiz bir genç kadındı. Karanlık, gizemli ve umursamaz bir adama aşık oldu. Onun yanında kendini güçlü hissetti. Ama bu aşk bir hayranlıkla başladı ve bir yıkımla bitti. Anima. Erkekteki içsel kadın figürü. Animus. Kadındaki içsel erkek figürü. Bu figürler rüyalarımızda, aşklarımızda ve hayallerimizde sık sık görünür. Onlara rastladığımızda bir tür ruhsal tanıma yaşarız. Ama bu tanıma illüzyon olabilir. Bir erkeğin ince ruhlu, sanatsever, duygusal bir kadına kapılması, animayla karşılaşma olabilir. Bir kadının kararlı, güçlü, yön veren bir adama hayranlık duyması. Bu da animusun etkisidir. Aşk sadece sevgi değil, aynı zamanda güçle ilgilidir. Bir ilişkide kim verir, kim alır, kim bağlı, kim kontrol ediyor? Gölgeyle temas ettiğinde çoğu zaman güç el değiştirir. Derin analiz, karizmatik biri senin bastırdığın gücü temsil eder. Aşırı özverili biri senin bastırdığın sevgisizliği tetikler. Kontrollü biri senin bastırdığın özgürlük arzusunu çağırır. Kimi zaman birine bağlanmak aslında onun gücüne teslim olmak demektir. Ve bu aşk değil, bağımlılıktır.
Örnek vaka. Bir çift ilk aylarda adeta ruh eşleri gibiydi. Tutkular zirvedeydi ama zamanla kıskançlık, manipülasyon, kontrol başladı. Çünkü aşk değil, gölgeler sevişiyordu. Rüya örnekleriyle bağ, takip edildiğini gördüğün rüyalar gölgeden kaçışındır. Aşık olduğun kişinin rüyana düşmesi belki de bilinçaltın seni uyarıyordur. Jung'un en temel mesajı, kendini tanımadan kimseyi gerçekten sevemezsin. Gölgenle yüzleşmeden aşk hep seni savunmasız bırakacaktır. O seni tamamlamaz. Sen zaten tamsın. Ama bu bütünlüğü hatırlamak için önce kendi içindeki karanlığa yürümelisin. Uygulama önerisi. Gölge günlüğü, anima, animus meditasyonu, rüya analizi, ruhsal uyanış, aşkın bilinçli hali bilinçli aşk, gölge tanınmış, yansıtma kalkmış, iki birey kendini tanımış, artık seni tamamlayan birini değil, seninle yürüyen birini ararsın. Aşk bir arayış değil, bir paylaşım olur. Aşık olduğun kişiye bak ve sor. Seni mi seviyorum? Yoksa sende kendimi mi görüyorum? Belki de en büyük aşk, kendi gölgene tutunmadan yaşayabildiğin ilişkidir. Yorumlara şunu yaz. Hayatında seni en çok dönüştüren ilişki hangisiydi? Bu kanal, ruhun karanlık taraflarına ışık tutuyor. Abone ol, bir sonraki videoda gölgeyle yüzleşme meditasyonu geliyor.